Selam. Uzun zaman sonra sizinle birlikte market alışverişi yapacağız. Şimdi gidiyoruz ailecek <laughs> market alışverişine. Sizi de götürüyorum. Çok isteniyordu bu video. Umarım beğenirsiniz. Keyifli bir video olur. Giriyoruz içeriye. Şu minik çeri domatesleri, hatta bunların şeker domatesleri var. Böyle biraz çeriden daha ufaklar. Mila bayılıyor bunlara. Bunlardan alıyoruz ona. Yaban mersini çocuklar için, bebekler için çok çok faydalı arkadaşlar. O yüzden artık her kahvaltısında bulunduruyorum ben de. Alıyorum Mila'ya. Ee, bunu da bizimle Tuğçe tanıştırdı. Buradan ona teşekkür ediyoruz. O da Talya'ya veriyormuş. Değil mi anneciğim? Mila da çok sevdi. Siz de denersiniz bebeklerinize.
Mi?
Çok faydalı. Araştırabilirsiniz <laughs> internette. Ah? Alışverişte misin? Keyfin yerinde mi Mila'cığım?
Bunu aldık kesin.
Mila'ya e, hangi peynirleri kullanıyorsun diye çok soruluyor. Bu cecili çok seviyor. Bahçıvanın bu. Bundan alıyoruz. Bir de kaşar peynirini de göstereceğim size hazır alışveriş yaparken. Göstere göstere gideyim. Şu kaşar peyniri kullanıyoruz biz. Mila buna bayılıyor. Biz şu an Migros'tayız. İlginizi çekerse bu bardaklar çok tatlıymış. Bakın. Fiyatını da söyleyeyim. altı doksan beş. Deterjan olarak da bu Omo'nunkileri kullanıyoruz arkadaşlar. Yeni keşfettik aslında. Ama şu anda indirimdeymiş. Siz de kullanıyorsanız haberiniz olsun. Biz otuz yediye almıştık daha iki üç gün önce. Şu an yirmi yedi liraya düşmüş. Ve yine bir tane daha alacağız.
Evet, doğru bildin. Beyazlar için var mı?
İki tane. Beyazlar için e, başka var ama çok var. Toz var. O bitsin öyle alalım diyorum. Ah. Ah. Biz böyle iki tane aldık. Stokçuluk. Arkadaşlar hatırlıyorsanız en son hamileyken bu reyondaydık. <laughs> Yalnız alıyorum Mila. Ee, ve abur cuburu sevdiğimi söylemiştim. Yine sizi bıraktığım yerdeyim. Aa, bakın şundan bahsetmek istiyorum. Mükemmel bir şey. Çok güzel. Deneyin. Asla pişman olmayacaksınız. Mila anlayana kadar yiyorum abur cubur. Ama bence anladıktan sonra bu kadar yiyemeyeceğim.
Vermeyeceğim. Hemen kucak istiyor bu da. Bay bay. Bay bay Mila. Bay bay. Migros'un şu an anasını <laughs> ağlatıyor.
Neler varmış orada? Aa, neler varmış acaba? Bakalım mı? Ve Nehir Mila isyanları sonucunda annesinin kucağına gelmeyi başarmıştı.
Kinder alacağım mı?
Ne alacağım mı?
Bir, bir metrelik kinder var.
<laughs> Yok. Evet anneciğim sen. Arkadaşlar tecrübeyle sabitlenmiş çok güzel bir şey daha. Ama sanırım başkaları da bunun çok güzel olduğunu keşfetmiş çünkü sonuncusunu ben aldım. Bayağı iyi ve güzel bir şey. Farklı bir reyonda buldum arkadaşlar. Hemen şimdi bir tane daha alıyorum. Evet arkadaşlar, eve geldik ve e, hemen üstümüzü başımızı değiştirdik. Hemen hızlıca size aldıklarımı göstereceğim ben de. Buraya fayansa koyacağım onları. E, sofra bezi <laughs> serdim buraya, üstüne koydum. E, gösterdiklerimi fayansa koyacağım. Daha sonra da fayansa silerim. E, şöyle bir tane margarin. Bunu e, kurabiye yapacağım. Sevdiğim kurabiyeyi evde deneyeceğim. Eğer ki olursa tarifi mutlaka sizinle de paylaşırım yani güzel olursa. Bunları zaten görmüşsünüz. Çok sevdiğim çikolatalar ve şiddetle tavsiye ediyorum. E, kakao bu da kurabiye için. E, yaban mersini Mila için. Bunlar da Rıza aldı. Kefir Mila'ya. Bunlardan iki tane daha var. Böyle aktif probiyotikmiş. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye destek oluyormuş. Sizin de size de fikir olur belki. Karnabahar var. Ben çok severim ya. Siz de sever misiniz karnabaharı? Brokoli de aldım arkadaşlar. Brokoli Mila geçen yıl, geçen kış yeni ek gıdaya başladığında çok seviyordu. Ama artık hiç yemek istemiyor. Ben de şey yapacağım. E, sütlü brokoli çorbası yapacağım. O güzel oluyor. Belki onu sever. O şekilde değerlendiririz brokoliyi. Şöyle bir <laughs> kinder var. Çok severim. Hatta balayı videomuzu izlediyseniz balayına gittiğimde de oradan bayağı bir kinder almıştım. İncir var. Sucuk. <laughs> Sucuklu yumurtacılar burada mı? Şu size çok beğendiğimi söylediğim. <laughs> Böyle bu marshmallow ama üzeri böyle şekerli gibi bir de çilek aromalı. E ben böyle çok fazla aslında marshmallow sevmem ama bu gerçekten çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Ya da ben böyle işte abur cubur vesaire, hani çikolata, işte e, marshmallow falan böyle şekerli vesaire şeyler alıyorum ya arkadaşlar. Bunları e, Mila uyurken falan <laughs> tüketiyorum yani çünkü Mila görünce istiyor ister istemez. E, bu da bizim yumurtamız. Yumurta var. E, muz. Kaşar peynirleri zaten göstermiştim bile. Bu kaşar peynirlerini, bu kaşar peyniri kullanıyoruz. Biz de çok seviyoruz. Denemediyseniz deneyin mutlaka bence. Bir tane küçük yoğurt var.
Omo'nun deterjanları. Ben bundan önce par Perwoll mü? Evet, Perwoll kullanıyordum. Yani o böyle çok fazla leke vesaire çıkartmıyor. E, kokusunu falan da çok beğenmedim. E, o yüzden bunu almış böyle işte Rıza denemek için. Rıza dedim ki gelirken işte hani e, deriz işte gelirken şunu al bunu al falan, deterjanımız azalmış. Dedim ki deterjan al ama dedim Perwoll olmasın, ondan artık memnun değilim, sen kafana göre bir şey. O da böyle Omo'nunkini almış. Çok memnun kaldık yani, bundan devam ederim diye düşünüyorum. Gayet güzel zaten, şöyle bir kapağı var. Şöyle minik bir kapağı var. Bu ölçekle tam bir kapak koyuyorsunuz. Sonra tekrardan böyle. Yani bundan iki tane aldık. Çünkü indirimdeydi <laughs> arkadaşlar. Şöyle evde de var bir tane daha. Bunları şimdi ayırırım. Şöyle fayansa koyayım bunları da. Ee, adını unuttum bunun. Semizotu. <laughs> Semizotu var arkadaşlar. Mila'ya hiç vermedim daha önce. İlk defa deneyeceğim. Yapacağım semizotunu. Umarım sever. Ben seviyorum çünkü. Şu e, çiçil, çeçil, çeçil peyniri Mila'ya alıyorum. Bahçıvanın bu da. Mila çok seviyor çeçil peynirini. Ceviz var. Böyle e, cevizi de Mila için alıyorum. E, cevizi de şey yapıyorum. Cam rendede rendeliyorum. Muhallebi vesaire yaptığımda içine koyuyorum. Normalde aslında kaşar peynirin üzerine koyuyordum. Öyle de yiyordu ama artık öyle sevmiyor, yemiyor. Küçük çeri domateslerden bahsetmiştim. Şeker domates. Bunların böyle hmm, aslında bu şeker domates değil sanırım. Bu çeri domates ama daha küçük. Çeriden biraz daha küçük. Bu da şeker domatese benziyor. Ee, çok böyle tatları daha böyle tatlı oluyor, güzel oluyor. Mila bayılıyor bunlara. Normal domatesi yemiyor. Şöyle içim taze peynir var. Ee, yine yapacağım <laughs> kurabiye ile alakalı mısır nişastası. Umarım kurabiye güzel olur ve sizinle de paylaşırım tarifi. Hem de süt yapıyor. Hem de süt yapıyor arkadaşlar ve çikolatalarım. Şöyle fayansa koyayım, buzdolabına sileceğim. Ve bir tane daha almıştım. Bir yer marketin farklı bir noktasında <laughs> olup bir tane daha almıştım. Bir tane. Bunu mutlaka deneyin ya. Hatta denediyseniz yorumlarınızı bana yazın. Son olarak günlük süt var bir tane daha ve e, mayonez var. Bu şekilde arkadaşlar alışverişimiz. Hamilelikten beri ilk defa sizinle böyle market alışverişi paylaşıyorum. Biraz böyle acele ettim. Hem bir an önce yerleştireceğim aldıklarımızı hem de öyle babasında <laughs> çok fazla durmuyor yalnızken onu hemen banyo vesaire yaptıracağım. Ee, bu şekildeydi market alışverişimiz. Tüm tedbirlerimizi alarak işte böyle bazen e, alışveriş yapmak için gidiyoruz biz de. Ee, hazır gitmişken de size de video çekmek istedim. Çünkü çok seviliyor market alışverişleri. Ee, umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.